Bu videoda sizlerle montaj ortamında çoğaltma komutlarını göreceğiz. Öncelikle ilk yapacağımız doğrusal bileşen çoğaltma. Bunun için görmüş olduğunuz montaja çoğaltacağım unsuru getirmem gerekiyor. Bileşen ekle menüsünden parçamı montaj ortamına getirdim. Şimdi bu parçanın bir detaydan bahsedelim. Bu parçanın farklı konfigürasyonları olup olmadığını kontrol etmek için parça üstüne bir kez tıkladığınızda açılan pop-up menüsünden bileşen özellikleri kısmına gelip bu kısımdan referans verilen konfigürasyon başlığı altındaki menüden istediğiniz konfigürasyonu seçim yapabilirsiniz. Örneğin ben en büyük çapta olan standart 6 konfigürasyonunu seçiyorum ve tamam diyorum. Parçanın daha büyük bir çapa geldiğini görmektesiniz. Basit bir montaj ilişkisi vereceğim. Eş merkezli montaj ilişkisi ve tabanları çakışık ilişkisi vererek bitiriyorum. Gördüğünüz gibi parçamın montaj ilişkisi tamamlandı. Öncelikle uygulayacağımız komut doğrusal bileşen çoğaltma. Yön tayin etmem gerekiyor. Katıdaki mantık aynı. Birinci yön, ok yönü terse bakıyor. Okun yönü terse çeviriyorum buradan. Kaç adet çoğaltacağımı giriyorum. Aralarındaki mesafeyi buradan ayarlıyorum. Çoğaltılacak bileşenler kısmından hangi unsuru parçayı çoğaltacaksam o parçayı seçmem gerekiyor. Aralarındaki mesafeyi ayarlayıp çoğaltma mesafesini buradan değiştiriyorum. 52 mm veya 51 mm yaparsak tam oturacaktır. İkinci yönde bir çoğaltma yapmak istiyorsanız ikinci bir yön tayini yapmanız gerekiyor. Buradan okun yönünün doğru yöne baktığını görmekteyim. 2 adet, 3 adet diyerek çoğaltma işlemini tamamlıyorum. Atlanacak öğeler katıdaki gibi tek tek seçebilirsiniz. Hangi öğeleri atlayacaksanız, çoğaltmayacaksanız veya noktaları tekrar tıklayarak geri getirebilirsiniz. Onay verdim. Gördüğünüz gibi mate'leriyle beraber bütün parçaları rahatlıkla çoğalttım. Şimdi sıra geldi dairesel çoğaltmaya. Ctrl Tab'la diğer parçama geçiş yapıyorum. Burada mate'i hazır yapılmış bir parçam var. Dairesel bileşen çoğaltma dedim. Dönme yönünü belirliyorum. Dış referans yüzeyimi ve çoğaltılacak bileşenleri seçtiğimde kaç adet çoğaltacaksam bu parçayı gördüğünüz gibi onay verip çoğaltma işlemini rahatlıkla gerçekleştirebiliyorum. Şimdi iki çoğaltmayı gördük. Sırada üçüncü çoğaltma var. Unsura dayalı bileşen çoğaltma. Feature Driven Pattern. Şimdi öncelikle bunları kapatalım. Aşağı indirelim. Diğer montaja geçiş yapıyorum buradan. Şimdi buradaki çoğaltmayı siliyorum.
Parçam mevcut. Montajlı parçam. Siz unsura dayalı bileşen çoğaltma komutunu kullanabilmeniz için mutlaka parçanın, görüyorsunuz buradan parça kısmında oluşum aşamalarına geçiş yaptım. Mutlaka pattern komutlarının kullanılması gerekiyor parça tasarımı yapılırken. Eğer siz pattern komutlarını kullanmadan bir çoğaltma yaparsanız bu komutu uygulayamazsınız montaj ortamında. Gördüğünüz gibi burada da pattern komutu uygulanmış. Çok çok basit uygulaması. Unsura dayalı bileşen çoğaltma diyorsunuz. Çoğaltılacak bileşenlerden bileşeninizi seçiyorsunuz. Seçilen unsur kısmından gelip hangi unsura dayalı çoğaltacaksanız oradaki çoğaltma unsurunu seçiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi o çoğaltma unsuruna dayalı olarak bütün parçalarım oralara çoğaltıldı. Atlanacak öğeler kısmı yine burada da mevcut. İstediğiniz öğeyi atlayabilirsiniz. Onay verirseniz gördüğünüz gibi parçanız diğer bütün çoğaltma lineer paternle oluşmuş bütün çoğaltılacak deliklere otomatikman yerleşmiş oluyor. Bu eğitim filminde de sizlerle montaj ortamındaki çoğaltma komutlarını gördük.